Selam millet. Şu anda Bolivya'da La Paz'da San Fransisko meydanındayım. Arkamda gördüğünüz yapı San Fransisko Katedrali. Basilica, La Basilica de San Francisco. Bu katedralin çok enteresan bir hikayesi var. Biraz ondan bahsedeceğim size. Şöyle söyleyeyim. Bu katedral İspanyollar ilk buraya geldiğinde 1581 yılında inşa ediliyor. Fakat ilk inşa edildiğinde bu ön tarafta gördüğünüz yapı söz konusu değil. Tamamen dümdüz, aynen bu şekilde. Bu tarafı gibi dümdüz taşlar yığılıp yapılıyor. Ve bölgedeki insanlar Hristiyanlaştırılmaya çalışıyor İspanyollar tarafından. Fakat dümdüz bir bina olması ve hani ilgi çekici hiçbir şey olmaması ve İspanyolların da çok inandırıcı bulamadım ama ekstra bir baskı uygulamaması sonucu yerel halk kiliseye uğramıyor. 1610 yılında da çok şiddetli kar yağışları sonucu kilise yıkılıyor ve tekrardan inşa ediliyor. Tekrardan inşa edilirken fark ediyor ki İspanyollar hani sadece düz bir binayla biz bu insanları ikna edemeyeceğiz. O zaman farklı bir şeyler yapalım diyorlar. Binanın ön süslemesine, ön girişine gördüğünüz, hemen arkamda gördüğünüz ön girişine süsleme yapıyorlar ve süslemeyi yaparken de yerel motifleri kullanmayı tercih ediyorlar. Ve eski inanışların, yani İnka'dan kalma veyahut da bölgenin kendi inanışlarından kalma bazı figürleri çiziyorlar. Bazı figürleri yerleştiriyorlar. Pachamama gibi. Pachamama toprak ana anlamına geliyor bu bölgede. Onun gibi figürleri yerleştirip o şekilde insanları çekmek istiyorlar. Fakat bu sefer de şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Sonuçta hala aynı bina olması dolayısıyla insanlar yine çok önem vermiyorlar. Binayı görüyorlar. Aa ne güzel bak bizim şekillerimizi yapmışlar diyorlar ve girmiyorlar binaya. Yani istenilen sonuca ulaşılmıyor. Bunun üzerine İspanyollar tabii akıllılık edip diyorlar ki bu insanların bir sürü batıl inancı var. Tabii İspanyollara göre. Batıl inançları olduğunu düşünüp bu batıl inançlardan faydalanma yoluna karar veriyorlar. Bu batıl inançlardan faydalanma yoluna karar verdikleri zaman bir tane batıl inançları var bu yerel halkın. Hala da inanıyorlar buna. Özellikle böyle merdivenden inerken veyahut da böyle bir ufak bir basamağa geçerken aniden bastığınızda hani size de olur ya böyle içinizde böyle ah gibisinden böyle bir içiniz çekilmiş gibi. Burada insanlar ruhlarının bir parçasının gittiğine inanıyorlar. Yani ömürlerinden bir parçanın kaçtığına inanıyorlar. Ve hemen bulundukları yerde bir toprak varsa kaybettikleri Ne karşı olarak bir parça toprak ağızlarına atıyorlar ki toprağın temizliği pisliği önemli değil. Arkasından da Pachamama'ya dua ediyorlar. Hani benim ruhumu geri ver diye gibisinden. Bu batıl inancı alıp şu şekilde bir hikaye uyduruyor İspanyollar. Kilisenin içine aynalar yerleştiriyorlar. Tabii o dönemde bu bölgenin yerel halkı kesinlikle ayna falan görmemiş. Ayna konusunda bilgileri yok. Ondan sonra yerel halkı zorla kiliseye sokup gösteriyorlar. Diyorlar ki sizin böyle ruhunuz uzaklaştığı zaman aslında buraya geliyor diye aynalarda insanları gösteriyorlar. İnsanlar tabii aynalarda kendilerini ilk defa görünce şok oluyorlar. Ve buna gerçekten inanıyorlar. Ve Hristiyanlar diyor ki, İspanyol Hristiyanlar diyorlar ki buraya gelip sürekli dua etmeniz lazım ki ruhlarınız kurtulsun, tekrar size kavuşsun. Bu sayede yerel halkı kiliseye toplamayı başarıyorlar. Çok enteresan bir hikaye. Fakat şunu söyleyebilirim. Her ne kadar Bolivya genellikle Katolik bir ülke olmasına rağmen hala eski inanışlarını da koruyorlar aynı şekilde. Hala eski dinlerinden gelen, eski inanışlarından kaynaklanan gelenek, görenek, adetlerini de aynı şekilde neredeyse yerine getiriyorlar. İnanmaya devam ediyorlar. Yani kısaca Katoliklikle kendi eski inançlarının bir karmasını oluşturmuşlar ve o şekilde yaşıyorlar. Bu çok enteresan. Ayrıca burayla ilgili şöyle bir hikaye daha var. Bu kilise, hemen göstereyim size. Arkamda ana cadde var görüyorsanız. Bu ana cadde eskiden nehirmiş. Buradan bir nehir geçiyormuş. İspanyollar bu nehiri sınır olarak belirleyip kilisenin olduğu tarafı, katedralin olduğu tarafı yerel halka bırakmışlar. Bu tarafı da zaten binalardan da anlayabileceğiniz gibi tamamen modern yapılaşma, yüksek katlı binalar. Bu tarafı da kendilerine ayırmışlar ve şehri bu şekilde ikiye bölmüşler. Nehir güçlü olduğu için yerel halk zaten bu tarafa geçemiyormuş. İspanyollar da böylece şehri ikiye bölüp şehrin yarısını İspanyol, yarısını yerel halka ayırmışlar. Bu şekilde yıllarca yaşamışlar. Daha sonra tabii nehir kuruyup üzerine yol kurulmuş. Ve tabii bunlar oluşmuş. Bu şekilde de bir yapısı var şehrin. Bu kiliseyle ilgili anlatacaklarım da bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.